E, şu ana kadar Çin'e yapılan toplam doğrudan yabancı sermaye yatırımı ne kadar? bir nokta yedi trilyon dolar. Peki Çin'in son yirmi yılda Dünya Ticaret Örgütü'ne girdikten sonra yavaş yavaş küresel kapitalist sistemin yeni amiral gemisi olarak yetiştiriliyorsa Ertan Hocam, Beyza Hanım, İzleyicilerimize de soruyorum.
Buyurun.
Çin'in e, Amerika'ya alternatif yeni bir ekonomik süper güç olarak çıkması dünya sahnesine gerekiyor ise Çin'in dünyaya ne kadar yatırım yapmış olması lazım?
Bravo.
Hazır olun. Kendisine yapılan yatırım kadar. Çin'in şu anda başta Afrika olmak üzere dünyada yapmış olduğu yatırım yirmi yıl içerisinde bir nokta yedi trilyon dolar. Kendisine yapılan kadar dünyaya yatırım yapmış Çin. Bu çok önemli bir hazır.
Yani şunu mu söylüyorsunuz aslında, zenginlik Çin'de kalmadı. Ben böyle okurum hocam.
Kesinlik doğru.
Heh.
Yani Çin, Çin kendisi tamam.
Hocam şimdi bir, bir hızlı bir soru sorarak gidelim. Hocam bakın. Şimdi siz dediniz ki efendim lütfen.
Şeye bağlayacaktım. Çok özür dilerim Ertan Üstadım. İki Afyon, iki Afyon Savaşı ve Li ailesinden bahsettiğiniz yayında.
Bravo.
Bakın Li ailesiyle ilgili bir bilgi vereyim. Birinci Afyon Savaşı bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz kırk iki, İkinci Afyon Savaşı bin sekiz yüz elli altı bin sekiz yüz altmış. Bugün Hong Kong'u ve belki de Çin'in arkadaki bütün sermaye yapısını yöneten dört aile var. Li, Ho, Hu, He. Tabii soyadlar böyle, yapacak bir şey yok. Ee, dört tane aile. Peki bu aile, bu dört önemli ailenin Hong Kong'dan belki bütün Çin'in iş dünyasını yöneten bu dört ailenin kökeni kim? Li Sengpeng, doğum tarihi bin sekiz yüz altmış üç bin dokuz yüz on altı.
Tabii bunların, bu ailelerin hepsi Rothschild bağlantılı olduğunu çok net söylememiz de lazım değil mi hocam?
Evet. Dolayısıyla H S B C Bankası Hong Kong merkezlidir.
Evet.
Evet, vesaire vesaire. Şimdi girmeye başlasak bitmez.
Hocam ben şöyle düşünüyorum.
Evet.
Çin'de yapılan e, komünist e, işte dikta bana göre bile Rothschild ailesi tarafından yapıldığı için bu aslında işin arkasında, yani yönetimin Xi de dahil olmak yöne, e, olmak kaydıyla yönetimin arkasında aslında bana sorarsanız Çin Li'dir diye bakıyorum ben.
E, bence de, çünkü sadece şunu sorgulamam, sadece şunu sorgulamamız yeter.
Rakamlar öyle gösteriyor çünkü.
Bir yandan e, komünizme dayalı otokratik bir ülke yönetim modelini ısrarla devam ettiren, ya biz nelere şahit olduk? E, Çin'e e, bazı e, e, karşılıklı fikir alışverişi yapmak üzere ziyaretlerimiz oldu. Çin daha yolun o kadar başında ki e, bir yetkiliye bir Türk olarak, yani benim, biz affedersiniz sömürgeci değiliz, falanca değiliz, filanca değiliz.
Evet.
Türkiye'nin ve Türk vatandaşlarının dünyada e, nasıl bir duruşu olduğu bütün dünyaca biliniyor. Çinliler de biliyorlar. Ben Amerikalı değilim ki. Onlara bir basit soru soruyorsun.
Hı hı.
O basit soruda bile, yani öyle mesela ya işte atıyorum e, bu cadde e, niye böyle yapılmış diye soruyorsun veya ya böyle hani sohbet olsun diye soruyorsun. E, yani öyle bir e, korku içerisindeler ki o soruyu e, cevaplandırırlarsa sanki başları. Şimdi böyle bir otokratik komünizme dayalı e, bir ülkede